GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime 1258 metrekare olan bir bağ ruhsatlı bir tarlamıza getirdim. Bakın hemen tarlamız burada, bu bölgeden geldik. Yani burada bakın hemen normal ileride iki tane daha ahşaptan yapılan evler mevcut. Ve buradan da resmi kadastro yoluna cepheli 1258 metrekare bir tarlamız, yani bağ olarak bağ statüsünde geçen bir tarlamıza getirdik. Neredeyiz? Gönen Bayramiç'teyiz. Bayramiç Mahallesi'nin bağlık kesiminde kalan bir yer. Ve gördüğünüz gibi içinde ufak tefek meyveler ekili, fideler ekili. Bakın hemen şuradan yavaş yavaş girelim. Hemen gördüğünüz gibi bir yer burası. Hemen arka tarafta da önünde de resmi kadastro yoluna cepheli. Hemen oraya da çıkalım. Bir saniye, şuradan şöyle yan parselden o tarafa doğru gidiyoruz. Ve üst taraftan da resmi kadastro yolu cepheli olan yerden de çekimimizi yapacağız. Ve şöyle çıktık. Bakın burası, şu bölge resmi kadastro yol. Buradan ileride bakın hemen konteyner bölümleri yapılmış. Ve tam karşımızda da konteynerdan yerler yapılmış. Bungalov yapılan yerler var. Yerimiz hemen bu alt taraf. Burası resmi kadastro yol. Kadastro yoluna cepheli 1258 metrekare. Bu yerimiz içinde bakın fideler ekilmiş ve şu anda da pullukla traktörle biçilmiş bir yer. Hemen şuradan da sınırlardan şu şekilde gezelim. İçi şu anda ekili olduğu için çamurlu. Ve şuradan da bu şekilde geliyoruz. Bakın yerimiz burası.
Alt taraf Çalılıaka'dan giden, içinde 2-3 tane zeytin ağacı ve diğer fideler var. Yerimiz bu şekilde. Gelin birlikte drone görüntülerine geçelim. Daha detaylı göreceksiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.